Merhabalar. Bugün e, eğitmeni olduğum Thetahealing tekniğinden bahsedeceğim. E, danışmanlıklar nasıl gerçekleşiyor, e, eğitimler nasıl gerçekleşiyor konusu. Thetahealing seminerleri e, Basic D N A ile başlıyor. Yani Thetahealing dünyasına giriş yapmak istiyorsanız Basic D N A almanız gerekiyor. E, Basic D N A'yı aldıktan sonra neler yapıyorsunuz? üç gün sürüyor eğitimimiz. Hafta içleri ve akşamları olarak e, hafta içi gündüz grubumuz oluyor, hafta içi akşam grubumuz oluyor, hafta sonu gruplarımız oluyor ama e, online'a da döndüğü için Thetahealing Mart ayından itibaren, yani Basic D N A, e, Advanced D N A ve derin kazı için online olarak alabilirsiniz. Yaratım ve bolluk eğitimimiz ise online'a döndü. Şimdi öncelikle ilk temel seviye eğitimiyle, yani Basic D N A ile başlıyorsunuz. Basic D N A'yı aldıktan sonra kendi üzerinizde, başkalarının üzerinde kolaylıkla e, blokaj temizliği yapabiliyorsunuz. Blokaj temizliğinin dışında birçok bilgi de ekstra öğreniyorsunuz. Yani e, yaratım nasıl yapılır öğreniyorsunuz, ruh eşliğini öğreniyorsunuz, üzerinizdeki negatif o saldırıları, kancaları nasıl temizleyeceğinizi öğreniyorsunuz. E, çok daha fazlası için Instagram hesabımı aşağıya bırakıyorum. İletişim bilgilerimizi de aşağıya bırakıyor olacağız. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Yani hayat gerçekten e, çok değerli ve hayatı